Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Meryem. Bugün iki bin yirmi beş yılının Mayıs ayının ikinci günündeyiz. Almanya gündemini birlikte takip edeceğimiz bu yayınımızda son birkaç günün öne çıkan haberlerine yakından bakıyoruz. Almanya'dan başlıyoruz. Der Spiegel'de yer alan bir haberde yeni Almanya Başbakanlık Dairesi Başkanı Thorsten Frei'nin bazı önemli açıklamaları dikkat çekti. Frei, Almanya'daki aşırı sağ popülaritesiyle dikkat çeken Almanya için Alternatif Partisi'nin yükselişinin kendilerini rahatsız ettiğini belirtti. Frei'nin hedeflerinden biri bu yükselişi kontrol altına almak üzere yeni politikalar geliştirmek. Ayrıca koalisyon hükümetinin uyumunu korumak için çalışmalarını sürdüreceğini de ifade etti. Bildiğiniz gibi Frei, C D U lideri Friedrich Merz'e yakın bir isim ve bu bağlamda Almanya'nın sosyal demokratlarla yaptığı koalisyon anlaşmaları kendisi için ciddi bir sorumluluk alanı oluşturuyor. Bir diğer önemli gelişme yine Der Spiegel'den edindiğimiz bir haberde yer aldı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, kendi kabinesinde dikkat çekici bir değişiklik yapmış durumda. Başkan Trump, Ulusal Güvenlik Danışmanını Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliğine atayarak Beyaz Saray'dan uzaklaştırdı. Bu hamle Beyaz Saray'da derin bir güç mücadelesi olduğunu ortaya koyuyor. Merz'in liderlik ettiği Almanya hükümeti de bu gelişmeleri yakından takip ediyor gibi görünüyor. Trump'ın bu kararı Almanya'da birçok analistin gözünden kaçmadı. Özellikle bu tür değişikliklerin Amerika'dan Avrupa'ya yansıyan politik etkilere yol açacağı konuşuluyor. Deutsche Welle'ye geçelim. Dün Almanya'nın başkenti Berlin'de önemli bir etkinlik gerçekleşti. beş bin beş yüz kişi Berlin'deki belediye binası önünde bir araya gelerek işçi bayramını kutladı. Etkinlik boyunca çeşitli sosyal haklar ve işçi talepleri dile getirildi. Almanya'daki işçi bayramı gösterilerinin her yıl bu kadar geniş katılımla yapılması, ülkenin işçi hareketleri ve sendikal yapılar açısından ne kadar güçlü bir zemine sahip olduğunu gösteriyor. Son olarak Almanya'nın yeni hükümeti nihayet resmileşti. Almanya Sosyal Demokrat Partisi üyeleri muhafazakarlarla aralarında imzalanan yüz kırk dört sayfalık koalisyon anlaşmasını onayladı. Bu gelişme Friedrich Merz'in yeni Almanya Başbakanı olmasının önündeki son engeli kaldırmış oldu. Merz'in liderliğe geldiği bu dönemde Almanya'da izlenecek politikalar uluslararası arenada merakla beklenirken yeni hükümetin iklim politikaları, göç yönetimi ve ekonomik büyümeye dair alacağı önlemler heyecanla izleniyor. Der Spiegel'e bir kez daha dönelim. Nazi dönemine dair sporun propaganda ve ideoloji için nasıl kullanıldığına dair bir dosya yayımlandı. Bu dosya, özellikle Yahudi toplumunun o dönem nasıl marjinalleştirildiğini ve Nazi spor politikalarının uluslararası alandaki etkilerini gözler önüne seriyor.
Bu gibi tarihsel analizler Almanya'nın geçmişle yüzleşme konusundaki kararlılığını bir kez daha ortaya koyuyor. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.